Selamün aleyküm değerli gönül dostları. Bugün size sadece bir risale tavsiye etmeyeceğim. Size bir kalp eczanesi, bir ruhun tamir atölyesi, bir zihin sükuneti teklif edeceğim. Adı 21. Söz. Özellikle de onun ikinci makamı. Peki neden? Çünkü hepimizin içinde zaman zaman şüpheler dolaşır. Kalbimize istemediğimiz düşünceler uğrar. Benim kalbim neden böyle düşünüyor diye kahroluruz. Namazdayken aklımıza gelen bir hayal bizi imanımızdan şüpheye düşürür. İşte tam burada. 21. Söz bize der ki, telaş etme. Bu sen değilsin. Bu kalbin değil, hayalindir. O söz bize 5 büyük yaranın 5 şifasını sunar. 1. Şeytanın attığı kötü hayallerden korkma. Onlar senin değil. 2. Hayal çamura bulansa da kalbin pak kalabilir. 3. Akla gelen karışık düşünceler iradene bağlı değilse sorumlu değilsin. 4. Amelinin kusursuzluğunu takıntı haline getirme. Allah zahiri dikkate alır. 5. Şüpheyi iman zannetme. Hayalden geçen bir vehim imanına zarar vermez. 21. sözü okumak, kendini anlamak, zihnini tanımak, kalbini korumak demektir. Bir vesveseyi imanın zedelenmesi zannetme gafletinden uyanmak demektir. Bediüzzaman bu eseriyle şeytanın vesvese tuzaklarını ifşa ediyor ve bizlere şunu gösteriyor. Vesvese, imansızlık değil, imanın ince damarına yapılan bir saldırıdır. Onu tanı, panzehirini al ve yoluna devam et. Eğer için karışık, kalbin dalgalı, zihnin bulanıksa, 21. söz sana dingin bir kıyı olabilir. Gel, birlikte okuyalım. Kelamı hikmetle dokunmuş bu satırları belki kendini yeniden bulursun. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Eğer bu tarz içerikler gönlünüze hitap ediyorsa ve bu yolculukta bizimle birlikte yürümek isterseniz kanalımıza abone olmanız bizi çok mutlu eder. Her yeni bölümde birlikte derinleşmek, birlikte düşünmek dileğiyle.